Selamünaleyküm sevgili aboneler, değerli açık liseli öğrenci kardeşlerim. Hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. Nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir. Kardeşlerim, bizlere soracak olursanız şükür bizler de iyiyiz. Evet, bugün 4 Temmuz, yani yks, TYT ve AYT'nin ilk günüydü. Bugün akşama kadar sorulara cevap vermeye çalıştığım, mesajlarına dönüş yapmaya çalıştığım kişi sayısını inanın ben unuttum. Yani elimden geldiğince cevaplamaya çalıştım, yardımcı olmaya çalıştım. Birçok kardeşimizin kayıtlarını yaptık ama baktım ki bu iş böyle olacak gibi değil. O sebeple hemen şimdi eve ya var ya, <sighs> yorulmuyor muyum? Yoruluyorum ama sizler için. Yeter ki sizler okumak isteyin. Yeter ki sizler azimli olun. Ben de bu mücadelenin sonuna kadar inşallah sizlerle birlikteyim. Kardeşlerim, şimdi sizlere bir video hazırlayacağım. Daha önceki bir iki hafta önce kadar ki önceki videomda ÖSYM'nin sayfasına işte nasıl üye olursunuz gibi bir takım şeyler yaptım. Hazırlamıştım yani. O videoya bakın detaylı. Yani ÖSYM'de nasıl profil oluşturuluru orada detaylı bir şekilde ele almışım. Peki bugünkü videomuzda neyi ele alacağız biliyor musunuz? ÖSYM'de profilimizi oluşturduk. Profil oluştu. Profilde sorun yok. Peki şimdi ne yapacağız? Adım adım birazdan videonun ikinci bölümüne geçeceğiz. Evet, masa üstünde bilgisayarda sizler için bu işlemi inşallah yapacağım. Bakalım becerebilecek miyim? Yani hani o videodaki geçişleri falan yapabilecek miyim? Onu merak ediyorum açıkçası. İnşallah sizler için, inşallah sizlere faydalı olacağını düşündüğüm bir içerik hazırlayıp sunabiliriz. Lütfen o videoyu çok dikkatli bir şekilde izleyiniz. Hadi geçelim ikinci videoya o zaman.
Evet, geldik videomuzun ikinci kısmına. Sevgili kardeşlerim, burada Google ana sayfasına geliyoruz. Şuraya S, zaten Ö'yü yazar yazmaz çat diye hemen karşımıza geçti. İşte burası ÖSYM'nin öğrencinin gireceği ana sayfa. Bakınız burada 3 tane sisteme giriş, normal şifrem varsa, eğer hiçbir şey yoksa E-Devlet'e kayıt. Bununla alakalı bir hafta önce bir veya iki hafta yok 1 ile 2 hafta arasında bir video hazırlamıştım. Nasıl E-Devlet'te kayıt olabileceğini orada detaylı bir şekilde anlattım. Ama şifrem varsa E-Devlet'te şifre girebilirsin. Şimdi tek tek tane tane adım adım ilerleyelim. Öncelikle şurada bir şey görüyor musunuz? Bakın yanıp yanıp sönüyor. Bize bir uyarı veriyor. YKS bilgilendirme diyor. Ana sayfa bu. Daha henüz giriş yapmadık. Öncelikle şuna bir tıklamamız gerekiyor. Diyor ki burada size yardımcı olacağım. Bazı hatalar almamak için öncelikle buradaki bilgileri diyor aslında bir inceleyin diyor. Hadi ileri diyelim.
ösym aday işlemleri sistemine kaydınız var mı? Var mı kaydın? Evet var. Yoksa yok diyeceksin. Çünkü yoksa zaten hataya düşecektir. Evet diyorum. Geçerli bir fotoğrafım var mı? Benim var. Senin yoksa sen hayır diyeceksin. Peki devam edelim. Diyor ki HES kodunu girin. Bak bunların her birisi şuradaki birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım. Bunların her birisi bakın adım adım görüyor musunuz? Bunların her birisi birer hata sebebidir. Eğer dikkat etmezsen. Peki. Biz hemen E-Devlet'te bir giriş yapalım. Burada öğrencimizin bilgileri mevcut. Giriş dedik. Tabi buralara biraz blurlayacağız görünmemesi açısından. Evet, öğrencimizin ösym profil sayfasına geldik. Fotoğraf bilgileri var. Bakın eğer güncelse zaten burada kardeşimizin fotoğrafı güncel. TC kimliği zaten yeni ise şurada geçerlilik tarihi vesaire vardır. Peki biz hiç fazla vakit kaybetmeden bizi asıl ilgilendiren konu. Bakınız ösym ok işaretini burada takip edin. İlk defa böyle video çekmeye çalışıyorum. Umarım faydalı olur. Evet, ösym işlemler takvimini tıkladığımızda kardeşlerim bildiğiniz üzere ösym sadece ve sadece üniversite sınavları yapmaz. Yıl bazında birçok sınav yapar. 2021 yılı sınav tarihini açıkladı ana sayfasında. Tarihler geldikçe buraya düşer. Buraya düşer. O sınavların tarihleri geldikçe buraya düşer. Buradan da başvurular yapılır. Yani KPSS'ydi işte TYT, AYT, MSÜ gibi gibi birçok sınavları ösym gerçekleştirmekte. Bakınız aynı şeyi burada yine görüyoruz. Peki devam edelim. Bizi hangisi ilgilendiriyordu? Bugün 4 Şubat. İşte gördünüz mü? 4 Şubat'ta başlıyor. 2 Mart'ta bitiyor. Ne yapıyoruz? Öğrencimiz diyor ki devam. Eğer senin HES kodun olmamış olsaydı, bakın HES koduyla alakalı soru soruyoruz. HES kodu da buradan. Gördünüz mü? Yoksa eğer geçerli bir HES kodunuz şurası boş olacaktır. Şuraya tıklayacaksınız. Yeni kayıt deyip HES kodu nasıl alacağını artık biliyorsunuz. Burada video uzatmamak için detaya girmiyorum. Peki devam edelim. Yine aynı yere geldim. Devam diyorum. Başvuru yap diyorum. Eğer HES kodum olmamış olsaydı beni ilk hatayla karşı karşıya alıp beni direkt oraya yönlendirecekti sistem. Peki. Burada bazı bilgiler var. Bunlar zaten boşsa bunları doldurun. Zaten E-Devlet'e girerseniz kuvvetle muhtemelen bunlar dolu olacaktır. Veya işte liseden alırsanız şifreyi. Bunun iki yolu var. Bir, E-Devlet'ten E-Devlet şifresiyle kaydolup buradaki bilgiler doldurulur. Adres bilgileriniz, kimlik bilgileriniz, eğitim bilgileriniz yine o zaten işaretlidir. Sınava ilişkin bilgiler. Bizim en çok dikkat etmemiz gereken nokta burası aslında. Ve yanlışlara düştüğümüz asıl nokta burası. Peki burada yanlışa düşmemek için neler yapacağız? Hatta birkaç tane de yanlış yaparız ki örnekleme olsun. Sizler değerli kardeşlerim burada en çok sorduğunuz soru bu kod vardı, nedir bu öğrenim durumu? Sizler burada gördünüz bak.
Tekrar göstereceğim. 3 nokta var burada. Tıkladığımda burada bazı kodlar ve karşılarında da açıklamaları var. Bizi hangisi ilgilendiriyor? Bir orta öğretim kurumunun son sınıfında okumaktayım. İşaretliyorum. Peki sınav merkezi tercihi. Yine burada bir kod istiyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Burada biz İstanbul örneğiyle gidelim. İstanbul diyelim. Enter diyelim. Şimdi bazı illerde sınav merkezi bir tanedir, iki tanedir veya üç tanedir. Bazı illerde ise illerin büyüklüğüne göre daha çoktur, tektir veya fazladır. Biz burada İstanbul örneğine gidelim. Şimdi ben nerede oturuyorum? Ben Avcılar'da oturuyorum. Ve Avcılar'daki yakın olan merkezi ilk tercih olarak seçiyorum. İlk tercih olarak seçtim. Ama ola ki diyor herhangi bir sorun, problem, sıkıntı olur da burada bir sorun yaşarsak, burada sınav yapamazsak diyor sistem. Sen ikinci bir tercihte daha bulun diyor. Ben İstanbul olduğum için yine bana en yakın olan bölgenin ikinci tercihinde yapıyorum. Peki farklı illerde bir tane var. O zaman sen sana en yakın olan ilin sınav merkezi tercihini yapacaksın ikinci seçenekte. İlkine ilk girmek istediğin yer, ikincisine ise yani ikinci joker her ihtimale karşı. Peki devam edelim. Efendim şurada bizi yine bir soru karşılıyor. Orta öğretimde din kültürü aldık mı? Evet aldık değil mi? O zaman biri işaretliyoruz ve bu şıkkı. Yabancı dil geç. Burada hiçbir şey işlem yapma. Tamam, sen yabancı dil sorumlu değilsin. Hatta burada gördüğün gibi bunlardan birini işaretlersen kuvvetle muhtemel hataya düşer. O yüzden burayı es geç. 2020 yılında burayı da çok sordunuz. 2020 yılında TYT'ye girmişsen ve 200'ün üzerinde bunu işaret ediyor. Ama biz bunu yok sayıyoruz. Ve şu işareti işaretliyoruz bakınız. Bunu işaretlemezsek hadi işaretlemeyelim. Ve birkaç tane hata yapmış diyelim. Daha sonra şunlar, bunları geçiyoruz. Ve en son geldik. Diyor ki başvuruyu kontrol ve ön izleme sekmesi burası son. Son durak. Köprüden önce son çıkış burası. <laughs> Peki tıkladığımda bakınız beni hatalar gördünüz mü? Bir takım hatalar. Diyor ki eğitim bilgisinde mezuniyetle alakalı bir sıkıntı var. Onu bir kontrol et diyor. İkinci bir hata daha var. Diyor ki kılavuz koşullarını okudum kabul ettim seçeneğini işaretlemeden onu da işaretle diyor. Ne yapıyorum? Tekrar buraya geliyorum. Hata bu aslında. Çünkü bu öğrencimiz, bu örnek gösterdiğim öğrencimiz kuvvetle muhtemel bir üniversite öğrencisi. O sebeple o hatayı verdi. O zaman bu kardeşimizin ilgili kodunu buraya işaretledim. Ama siz burada mutlaka ve mutlaka biri. Anlaştık mı?
Peki biz burada 6'yı işaretledik diyelim. Bir de şu vardı. Bakınız bunu da işaretledik. Ön izlemeye kadar geliyorum. Kontrol et diyorum. Evet, karşımıza şöyle bir ekran geldiğinde hatasız bir şekilde başvurumuzu yaptığımızı görebiliyoruz. Tabi buralara ben blurlayacağım ki öğrencimizin kişisel bilgileri ortaya <laughs> çıkmasın. Daha sonrasında değerli kardeşlerim, biz burada onayla dediğimiz anda bakınız şurada gördünüz mü? Burada diyor ki ödenmedi diyor. 135 dakika burada sınavın gireceği tarih. Ve bu örnek sadece TYT üzerinden yapıldı. Eğer yok ben hayır AYT'ye de girmek istiyordum. AYT'de seçeceğim. Onu ne yapıyoruz? O burada. Oturum seçimi. Tamam mı? Zaten YKS 1 TYT otomatik seçiliyor. O zaman bunu da dahil ediyorsun. Anlaştık. Ama ben dediğim gibi bunu TYT üzerinden devam ettirdim. Dileyen kardeşlerimiz ikinci olaraktan AYT şıkkını da buradan işaretleyebilir. Tekrar ön izlemeye geliyorum. Başvuru kontrol diyorum. Bu ekrana gelmişken bil ki hatasız bir şekilde başvurumu yaptım. Şimdi diyor ki onayla diyor. Eğer onaylamazsan başvurun geçersiz sayılacak. Peki onayladıktan sonra ne oluyor? Şurada başvuru sürecindekiler var, tamam mı? Burada tıklıyorsun eğer onayladıktan. Çünkü onaylamayacağım şimdi bu öğrenci kardeşim. Ben bunu size örnek olsun diye hazırladım. Buradan bu onaylayıp başvuru yaptıktan sonra şuradan tıklıyorsun. Başvuru sürecindekileri tıklıyorsun. Ve ödemeyi gerçekleştiriyorsun. Ödeme ekranında burada yapabiliyorsun. Ama kart yok vesaire. Dilersen bankaya gidip bankadan da ödemeyi gerçekleştirebilirsin. Biz de elimizden geldiğinde yine yardım etmeye seve seve devam edelim. Kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere.